Selamın aleyküm arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz. Heyecan kaldığı yerden devam ediyor. Jeneriklik gollere sahne olan eFootball iki bin yirmi üç Babalar Ligi'nin ikinci sezonu gümbür gümbür devam ediyor. Rakibimiz yine yedi gün dört oyun kanalından Aykut Hocam. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Maça git diyoruz, hızlıca kadroları gösteriyoruz. O sırada sohbet de edeceğiz. Aykut Hocam yeni transferler yaptı yine. dört golden sonra Donnarumma'yı kadro dışı bıraktı. Kaleye Marc-Andre Ter Stegen takviyesinde bulundu. Talihsiz bir yenilgi olmuştu Aykut Hocam için tabi. Ne yazık ki ama ben inanıyorum ki Aykut Hocam bugün istediği oyunu sahaya yansıtacak.
Donnarumma sahası.
Korakor bir maç olacak. Benim kadrom bildiğiniz gibi arkadaşlar. Geçen maçla aynı. Ederson, Cancelo, De Ligt, Rüdiger, Hatsuse, Tonali, Valverde, Neymar, Maximin, Heung-min Son ve Benzema ilk on bir ile. Yedek oyuncularım aynı zaten, hepsi Japonya Ligi'nden. Aykut Hocam'ın ilk on biri bu şekilde. Kaleye Ter Stegen takviyesi geldi. Stoper'de Kunde doksan altı oynuyor gerçekten. Muazzam. Konate ve Zuma üçlüsü. Orta sahada e, Berghuis'ten dolayı kaynaklanan boşluğu orada Bennacer'e doldurmuş galiba, yanlış görmediysem. Yanında Goretzka var. Sağda Chukwueze, solda Ansu Fati. Ortada De Bruyne ve forvet ikilisi Jonathan David, Gabriel Barbosa. Kadrolar bu şekilde, ileri diyoruz ve maça giriyoruz. Şöyle birazcık oyunun ha, sesi açıkmış zaten. Çok da açmayalım da sonra seyirci sesinden bizim sesimiz duyulmuyor. Sıkıntı oluyor. Evet hocam, ne düşünüyorsun bu maç hakkında şu an? Görüşlerini, düşüncelerini alalım.
Hello everybody and welcome to today's match.
Hissi kablel vuku sana ne söylüyor?
Nasıl nasıl nasıl?
Evet o zaman A, o Bismillah, daha yeni başladık maça. Başlayamadık daha doğrusu. Bırak sancara yapayım. Ya Allah, bismillah. Yine etkili başlayıp gol istiyoruz. Goller istiyoruz. Saint Maximin. Neymar'dan tekrar Saint Maximin'e. Saint Maximin. Zuma'yı deli etti. Saint Maximin ortayı da açtı. Benzema! <laughs> Kaleci. Yine etkili başladık.
Hayda.
Ama Ter Stegen çok sağlam bir kaleci.
Ya öyle şey
Gerçekten. Şimdi korner kullanıyoruz. Sandro Tonali'den bir orta gelecek. Tonali orta ön direğe doğru. Orada bir karışıklık oldu. Valverde sağıyla vurduğu bir kornerde. Kim bayıldı lan orada? De Bruyne'in kafaya çarptı orada. De Bruyne iki metre öne doğru savruldu. Bir korner daha. Tonali yine topun gerisinde. Sandro Tonali. Tonali'den bu kez arka direk düşüncesi. Ter Stegen orada orada çok karıştı. De Bruyne. Tonali tekrar prese geldi şimdi. Tonali. Tonali ne koştu. Heung-min Son. Benzema'ya mükemmel bir asist yapmıştı. Heung-min Son. Yine geçti rakibini. Yine açtı ortasını. Valverde'nin kafa vuruşu. Enteresan bir gol.
Ter Stegen önde yakalandı. Beklenmedik bir anda enteresan bir gol oldu. Şöyle bir hocam izleyeydik tekrarını da. Enteresan bir gol oldu. Bildirim geldi neyse. Çok ilginç bir gol oldu hocam. Aşırtma gibi gitti kafa vuruşu, ondan gol oldu. Yani normalde olmaz. Aha, Jonathan David, Jonathan David. Ansu Fati, Ederson dokundu ama çabası yetersiz. Hocam eline sağlık. Güzel ataktı. Evet, zevkli bir maç oldu. İki takım da etkili başladı. Erken dakikada gelen goller. Heung-min Son zorladı rakibini ama geçemedi. Valverde. Tonali'den şimdi Cancelo sıyrıldı Ansu Fati'den, pasını da verdi. Maximin önünde güzel bir hareket alanı var. Gayet geniş bir alan. Saint-Maximin. Maximin ortasında açıyor. Benzema var ön direkte ama Ter Stegen çok sağlam bir kaleci dediğim gibi. Kesinlikle geçit vermemeye çalışıyor ama az önce yediği gol çok enteresandı. Önde yakalandı. Kafa vuruşu da aşırtma gibi gitti. E, Ter Stegen de önde yakalanınca tabii çok enteresan bir gole imza atmış olduk. Şimdi Saint-Maximin gidiyor. Ansu Fati geldi. Saint-Maximin. Valverde. Hatsuse. Heung-min Son iyi orta açar. Heung-min Son açtı ortayı. Benzema kafa vuruşu ama zayıf. Ter Stegen'e bir rövaşata daha beklerdim ya. Ter Stegen'den uzun bir top. De Ligt çok soğukkanlı. Kafa vuruşuyla kalecisine kazandırıyor. Ederson ne yapıyorsun? Sanki rakip var bana şov yapıyor, atlıyor, zıplıyor bir de. Valverde. Hatsuse ve Heung-min Son ikilisi vardı orada ama ikisinin ortasına denk gelince top ikisi de koşamadı. Barbosa etkili olabilir ceza sahasına girerse. Gabriel Barbosa açtı ortayı. Herkesi geçti. Out'a doğru gidiyor ve evet. Top oyun alanını terk etti. Ederson uzun bir kale vuruşuyla hareketlendiriyor oyunu. Son Heung-min indirdi. Neymar şimdi solda boşluk var. Hatsuse. Hatsuse gidiyor. Onun da ortaları iyi. Japon sol bek gidiyor. Hatsuse açtı ortasını. Benzema vurdu kafayı Ter Stegen. Hatsuse soluyla denedi. İnanılmaz kaçtı şimdi. Son Heung-min ters kanatta aldı topu bu kez. Heung-min mükemmel sıyrıldı. Açtı ortasında Benzema. Neymar kafayı vurdu Ter Stegen. Ah be. Benzema rövaşata çaksaydı o topta. Çok güzel olurdu da neyse. Chukwueze o da süratli bir oyuncu. Kanatta dikkat etmek lazım. Jonathan David de enteresan bir oyuncu. Aman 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 De Ligt. Aferin çocuğum. Saint-Maximin. Maximin'den güzel bir pas Neymar'a. Neymar'dan tekrar Maximin'e. Maximin bekletmeden orta. Benzema var orada. Kunde. Tonali. Zamanlamayı tutturamadı. Şimdi Ansu Fati geliyor. David'in koşu yoluna ama De Ligt.
Neymar'dan ilginç bir pas ve hata oldu. David koşuyor. Top hızlı, David hızlı. David yetişti. De Ligt geldi. Topu da tuttu oyunda. Pasını da verdi. Evet. Saykodelik topu oradan çıkarmaya başardı. Sandro Tonali. Benzema. Şimdi bir boşluk var. Heung-min Son'un önünde. Heung-min Son. Heung-min Son. Heung-min Son. Çok güzel kanat değiştirdik. Boşluğu bulduk. Heung-min Son plaseyle affetmedi. iki bir öndeyiz. Hocam zevkli maç oluyor. Farkında mısın değil mi? Pozisyonlar, goller, her şey güzel. Goretzka. Benzema girdi araya aldı. Heung-min Son. Gerçekten Grealish'in yerine ilk on birde başlama şansı verdikten sonra arkadaşa coştu. Şimdi Valverde bir kafa vuruşu daha <laughs> Ter Stegen bu kez çıkardı. Valverde bugün golcü kimliğiyle sahada. Şimdi Ansu Fati tehlikeli bir isim, hızlı bir isim. Tutmak lazım. David o da hızlı bir isim. Aman aman. Bıraktı Barbosa'ya. Rüdiger yerde kaldı. Avantaja bıraktı hakem şimdi Tonali, Neymar. Saint-Maximin'i düşündü. Maximin çizgide. Kurt Zouma giriyor araya. Taç atışı bizim olacak. Saint-Maximin hızlı bir şekilde kullandı. Tonali tekrar bıraktı Saint-Maximin'in önüne. Maximin bekletmeden orta. Benzema! Aşırtma bir kafa vuruşu. Ter Stegen. Gole izin vermedi hocam. Ter Stegen daha iyi bence de. Yani kurtarışları falan güzel. Tonali topun gerisinde. Sandro Tonali. Bu kez taktik bir köşe vuruşu. Neymar ön direği düşündü ama koşu yapan olsaydı güzel taktikti de. Chukwueze'nin pası Tonali'ye takıldı. Tonali. Valverde sağ ayağıyla sert vurdu. Kaleci Ter Stegen uzandı ve gole izin vermedi. Neymar'da kaldı top. Ya Maximin koşu yap diye döndün dolaştın orada. Benzema'dan önce Konate mükemmel zamanlamayla girdi araya. Tonali soluyla vurdu. Ter Stegen. Ter Stegen topu çıkartıyor. Uzun bir vuruş.
Two added minutes has been indicated.
David orada kafayla indirdi. Valverde de kaldı. Valverde aradan bıraktı Neymar'a. Neymar şimdi sağ kanada Maximin'e. Maximin. Tonali bıraktı. Neymar dokunabilseydi güzel bir atak girişimi olacaktı. Şimdi bir kontra atak ilk yarının son dakikalarında. Orada bir faul tespit etti hakem. Kevin De Bruyne yapılan hareket faul. İlk yarının son fırsatı belki de. yedi gün dört oyun için. Kevin De Bruyne pasını verdi. Goretzka o da bıraktı. De Ligt tam seken top kornere giderken yetişiyor orada. Kim olduğunu göremedim. Biri yetişti. İzin vermedi çıkmasına. Galiba Rüdiger'di. İlk yarı iki bir önde kapattık hocam. Mükemmel maç oluyor. Roma formasıyla iki yarıda. Yani goller, pozisyonlar her şeyle güzel bir maç.
Sen de biraz yorum yaparsan sevinirim Şemsettin Hocam. Konate, Son Heung-min baskı yapıyor şimdi Kunde. Chukwueze. Orada Hatsuse. Chukwueze'ye geçit vermiyor. Hatsuse yine mükemmel pres yaptı. Aldı topu. Bir de çalım. Valverde. Bıraktı şimdi. Son Heung-min. Konate'yi pazara yollamak istedi ama Konate çok tecrübeli. Valverde'nin kafasına çarpan top taca gitti. Pardon, Hatsuse'ymiş o. Forma numarasını görünce fark ettim. Tonali girdi araya, bir taç daha. Goretzka kontrol etti. Pasını verdi Chukwueze, çizgide çok süratli bir oyuncu tutmak lazım. Valverde geldi. Söktü topu ondan ama Goretzka'da kaldı. Goretzka Chukwueze'yi orta açar. Chukwueze açtı ortasını. Arkaya doğru Ansu Fati indirdi. Ansu Fati içeride. Ansu Fati kaleye paralel gitti. Az farklı out. Güzel atak hocam. Arka direk organizasyonunu sevdim. Az yorum yap da. Aa, sus pus oynuyorsun orada, konsantre olmuşsun. Ben seni biliyorsun da böyle mi yapıyorum hocam?
Ne alaka ya?
Ama yorum yap diye diyorum. Ne alakası değil şimdi, yanlış anlama. Ben kötülüğüne bir şey demiyorum burada. Takılıyorum da. Aha bak top. Sana laf yetiştireceğim ve top kaptırdım. De Bruyne vurdu. Al. Huh, adam beni konuşturup böyle taktik yapmış. Uluslararası. Bip. Sansürledim. Delight sen biraz ağırsın Delight. Delight. Ömrümü yedin Delight. Azıcık hızlı pas versene. Kamyon gibi dönüyor ya.
Ben çocuk öyle
Rüdiger. Neymar'dan şimdi tek dokunuş. Saint-Maximin Neymar'ın koşu yoluna bıraktı. Kurt Zouma var karşısında, Neymar sıyrıldı. Neymar ayakta kaldı. Ortasını açtı. Benzema sağıyla vurdu Ter Stegen. Neymar gelişine vurdu. Ter Stegen son anda direkt dibinde. Gerçekten mükemmel bir maç oluyor.
Ne oluyor ya?
Kalecilerin kurtarışları, takımların hücumları gerçekten olağanüstü performanslar. Evet, değişiklik vakti geldi hocam bence de. Şöyle oyun planımıza girelim. Yorulan arkadaşlarımızın yerine hemen takviye kuvvetlerimizi oyuna alalım. Beyler, özellikle hücum hattıma sesleniyorum. Ayağınıza sağlık. Mükemmel iş çıkarttınız. Oyuna giren arkadaşlar, performansınızın en iyisini bekliyorum. Elinizden gelenin en iyisini yapın. Hadi çocuklar. Allah yardımcınız olsun.
Adam.
<laughs> What can I do? Sometimes. In the tabela. Tonali topun gerisinde.
Tonali.
Number twenty-one, Benzema.
Tonali.
Number eighteen, Son Heung-min.
Tonali yaptı ortayı. Arkada Valverde var. Valverde yükseldi. Orada çarpıştı biriyle. Aha lan bizden kimse yok mu?
Number seven,
Lan Ronaldo tutun onu.
coming on the field, number thirteen, number eleven, number twenty-two, number nine, Chiesa.
Hı, Rüdiger. Ay De Ligt. Ederson şimdi uzun bir vuruşta savunmasına nefes aldırıyor. Topu indiren orada Patrick.
Substitutions taking place.
Patrick'ten bir de pas sağ kanada. Chiesa var orada. Chiesa çok süratli. Chiesa'dan pas. Tonali. Ter Stegen neler yaptı?
Allah.
Ter Stegen. Marc-Andre Ter Stegen. İmkansızları çıkardı bugün gerçekten. Tonali ceza sahası dışına doğru açtı. Cancelo gelişine. Ah be. Hocam ayağına otursa var ya. Ne gol olurdu ya.
Güzel olurdu ya.
Deniyoruz bir şeyler.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Grealish, Usami. Sağ kanada şimdi Chiesa yine süratli. Chiesa Zuma'yı geçti. Chiesa havalandırdı arka direğe doğru ama orada savunma yerini almıştı. Hata yapmadılar. Vlahovic. Aykut hocamın gizli silahı Vlahovic. Pasını veriyor Kevin De Bruyne. Hatsuse mükemmel bıraktı. üç kişi oyundan düşürdü. Grealish. Hatsuse'nin koşusunu gördü. Hatsuse'den mükemmel bir bindirme. Hatsuse açtı ortasını. Bir kafa ve gol. Kim attı golü? Patrick. Oyuna girdi, attı. Hocam bu Ter Stegen çok enteresan iki gol yedi. Kafa golleri.
Evet, evet.
Ama Donnarumma gibi hatalar yapmadı en azından bak. İyi yönünden bak. Kobayashi, Rüdiger. Hatsuse, Rüdiger. Orada Grealish var. Grealish döndü. Sıyrılmaya çalışıyor. Rakibinden sıyrıldı. Trent Alexander-Arnold'dan hala iki mücadeledeler. Grealish. O ne lan? Hatsuse biraz da erken bindirseydi yanımdan onun önüne bırakırdım da neyse. Tonali bıraktı şimdi Usami. Usami sert vurayım derken aşırtma vurdu. <laughs> otuz metreden. İşte gel. Uzaklaştırıyor. De Ligt indiriyor. Valverde. Patrick'ten şimdi sağ kanatta Chiesa. Önünde geniş bir hareket alanı açtı ortasını derken Tonali, Tonali, Sandro Tonali girdi araya, ayak içi köşeye yuvarladı. Skoru dört bire getirdi. Oh be, biraz rahatladım. Atak yiyip duruyoruz. Zuma'dan Konate'ye. Goretzka. Patrick'te kaldı top. Patrick. Grealish.
Grealish'ten bir plase Ter Stegen. Serbest vuruş mu penaltı mı? Penaltı. Grealish'e yapılan müdahale penaltı dedi. Bakalım penaltıdan yararlanabilecek miyiz? Topun gerisinde Patrick var. Patrick. Bir Ter Stegen'e baktı, bir topa baktı, bir kaleye baktı. Patrick vurdu, ters köşeye yatırdı. Skoru beş bire getirdi. Goretzka, Vlahovic. Vlahovic. İkinci çalım Vlahovic neler yapıyor yine? Rüdiger girdi araya. Kevin De Bruyne uzaklardan vurdu. <laughs> Ederson yamuldu. Hocam ne yapıyorsun? Ederson'u mu yamulttun? Öyle vurulur mu lan elli metreden? İnsafsız. Bir köşe vuruşu. Kevin De Bruyne. Açtı ortayı. Rüdiger, Rüdiger uzaklaştıramadı. Enteresan şeyler oluyor. Vlahovic. Vlahovic yine boş geçmiyor. Ben Vlahovic'i sakatlamam lazım. Adam her oyuna girdiğinde bana gol atıyor ya. Rüdiger. Rüdiger'den kanatta şimdi Jack Grealish. Hatsuse. Hatsuse'den orta. Patrick Ter Stegen. Altıncı gole izin vermedi Alman kaleci. Oy, üçe bir yakalandık. üçe bir yakalandık. Wilfried Zaha, Ronaldo. Cristiano Ronaldo karşı karşıya. Ederson, o nasıl refleks? Ederson'dan inanılmaz bir refleks. İnsanüstü bir refleks gerçekten. Yani ben ümidim kesmiştim. Gol demiştim ama olağanüstü bir refleksle Ederson golü engelledi. Grealish'ten orta. Usami kafayı soktu araya ama Ter Stegen'de kaldı. İstediği gibi vuramadı Usami. Dakikalar seksen altıyı gösteriyor. Cristiano Ronaldo indirdi ama orada Rüdiger var. Cancelo. Usami sağına bıraktı. Tonali o da bıraktı şimdi Chiesa. Federico Chiesa. Chiesa'dan orta. Patrick. Olmadı. Alexander Arnold. Alexander Arnold.
Six added minutes has been indicated.
Hatsuse kaybetti. Tekrar Arnold'da kaldı. Arnold. Arnold gidiyor. Arnold ceza sahasına girdi. Alexander Arnold. Geriye bıraktı. Nereye bıraktı? Bir top kaybı. Kobayashi soluna çekti. Kobayashi vurdu. Ederson. Rüdiger. Hatsuse. Hatsuse'den hatalı pas. Hatsuse tekrar girdi araya. Kafayı vurdu. Taç. Bizim oldu. Arnold'dan çıkmış. <laughs>
Hmm.
<clears throat> Bir hatalı pas. Maçın son dakikaları derken Arnold bir orta arka direğe, Zaha var orada. Wilfried Zaha kafasından sekti. Usami. Usami çok soğukkanlı. Tonali, Valverde derken maçın skoru ilan ediliyor hakem tarafından. Saykodelik iki beş, yedi gün dört oyun iki. Ama bir de bu işin deplasmanı var. Korkuyorum, ürküyorum.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
İntikamını kötü alır diye düşünüyorum ama hayırlısı. Hocam eline koluna sağlık. Eline emeğine, taktiğine sağlık. Güzel eğlenceli bir maçtı. Şanssız yediğin iki tane gol var. Kafa golü. Onlar olmasa bu maç üç iki olacak. Kafa kafaya olacak ha.
Yapacak bir şey yok.
İşte futbolda bunlar var hocam. Şimdi arkadaşlar bingo için Aykut hocama bağlanıyoruz ve tekrar sonra bana bağlanıp kapanış yapıyoruz.
Takımı karıştırayım bir dakika.
Evet arkadaşlar, Aykut hocam başlayacak, ben bakıyorum. Acaba bu sefer kimi denk getirebileceğiz? O da önemli bir soru işareti. Lan kaleciyi denk getirirsem adam kafayı yer ha.
Ne söyle hadi bak.
Donnarumma'yı satıp onu aldıydım. Kimleri koruyorsun sen?
Konate ile Zuma'yı koy.
<clears throat> Aha. Konate Zuma'yı koruyorsun. Neredeler kendileri?
Biri sol kanat, biri ortası.
Kaleci diyorum hocam. Kim var burada?
David.
<laughs> Yeni transfer mi?
Silinsin ne bak.
Ulan yeni transferi tutturduk ilk maçtan. Jonathan David takıma elveda dedi. Hocam önümüzdeki hafta e, bayramdan sonra haftanın topları yenilenecek.
Evet.
Oradan forvet alırsın.
David'i sildik arkadaşlar. Sami Hoca'ya bağlanıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Aykut Hocam bingosunu yaptı. Yeni transferi Jonathan David sadece bir maçta formayı terletebildi ama olsun. Bayramdan sonra eFootball iki bin yirmi üçte haftanın topları yani e, Worldwide topları yenilenecek ve yine etkinlik olacak. Oradan güzel futbolcular alır diye düşünüyorum. Yine top açılımı yapmayı düşünüyor kendisi. Yine güzel bir kadro kurabilir. Henüz hiçbir şey bitmiş değil. İki maç üst üste yenmiş olabilirim ama bu hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü Aykut Hocam'ın da çok güçlü kadrosu var. Ben kendisine inanıyorum. Bu ligin daha güzel olacağına inanıyorum. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Videoların, serilerin devamı için videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aykut Hocam'ın kanalını da aşağıya bırakıyorum açıklamalara. Oraya da bir göz atın. Güzel videolar atıyor kendisi ve diğer serilerimiz de yine aşağıda açıklamalar kısmında. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.